Selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı işler, hayırlı cumalar. Bugün 5 Mayıs Cuma. Samsun'dan Berkay abi geldi. Arabayı göstereyim mi? Ben çok beğendim. Yani van bir araç olmasına rağmen tabii ki boyası, onarımı, değişeni var ama çok temiz bir arabası var. Çok güzel. Arka parnizotta bir takım değişim işlemleri yapılacak. Bakalım iyi olacak inşallah her şey.
Şöyle.
Elini çek oradan, kamera var. Selamünaleyküm herkese hayırlı.
Dur, başlatmadım.
Başlat hadi ya.
Başlamış zaten.
Ben selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Hızlı bir plan yaptık. Hızlı bir değişiklik yaptık. Birkaç değişiklik yaptık. Aracımıza başlamış bulunduk. Ön kapılar AXTON 165, ATC 165. Bunu biz Mazda MX-5'te kullandık. Batı'nın Honda Accord'unda kullandık. Batı'nın ve Efe'ye buradan selamlar. Berkay abiyle aynı hoparlörü kullanıyoruz. Arkaya panzot yapılacak. Mehmet Bey'den destek aldık. Çağdaş Panzot'tan. Ondan haber bekliyoruz. Ön kapı ceplikleri korunuyor. Her şey orijinal yerlerinin altında. Kapı direklerinde. Bu direkler nerede acaba? Bu arabanın direğini kaybettik. Bu arabanın direği nerede? Oğlum sahibi görmesin lan. İrfan, bu arabanın direği nerede? Adamların direği. Dur. Evet. Buldum. Bir şeyiniz kaybolmaz bu dükkanda. Bu direklerde daha önce Mazda'da ve Honda Accord'da ve diğer Ediz kardeşime de selam. Onun 49 bindeki çok güzel Şahin'ini yaptığımız gibi şuraya çok tatlı bir SQ Tweeter kullanacağız. Arka panzotta yine ATX serisi 6x9 koaksiyel 100 RMS'lik güzel bir hoparlör kullanılacak ve KFC T40A Tweeter Kenwood arka panzotta konumlandıracağız. Kompakt gidiyoruz ama finalde çok güzel bir şey çıkacak ortaya, inanıyoruz hep birlikte. Berkay abi sen de inan. İrfan geldi. İrfan çalışıyor.
Merhaba.
Pazartesiden beri yok İrfan. Gel. Kameraman Mehmet. Öz gibi olan ama öz olmayan. Gel. Duvarlara vurarak geliyor Mehmet. Gel. Yaklaş. Yaklaş. Artı kablomuz. Orijinal hattan içeriye giriyor. Bu şekilde sigortalı. Amfiler için spesiyel bir yerimiz var. Bunu da videonun devamını ekleyeceğiz. Şu anda Panzot'tan ürünlerimizi bekliyoruz. Taban yalıtım işlemlerimiz var. Onun dışında her şeyden biraz başladık ama o MDF parçaları gelmeden tam her şey oturmayacak yerine. Onlar geldiği zaman devam edeceğiz.
Bence olur.
Ne dersin?
Sen yaparsın.
Berkay abi, elektrik hattına daha müdahale etmedim ama ses hattına müdahale ettim. Connection'dan kablolarını hazırladım. RCA'ların falan hepsi hazır zaten. Sağ tweeter akuplasyonunu yaptım. Çok güzel durdu. Sol tweeter'ını da yaptım. Şöyle bir çevireceğim onu sadece abi. Yani muhtemelen bir yarım saat sonra bu hoparlörü yerine takacağım. Koltuğu takmış olacağım. Buranın yalıtımı bitti. Buranın yalıtımını yapacağım. Devam abi. Şöyle teybin arkasını gösterelim. Biraz daha saracağım yer var orada açık kalan. Fabrikasyon bandına kadar bir bölüm kaldı 10 santimlik. Mikrofonumuz çekildi. Sol köşede. Vallahi heyecanlıyız. O yüzden adım adım yavaş yavaş gidiyoruz. Temiz bir sonuç almak adına. Sağ olsun Berkay abi de acele ettirmiyor bizi. Keyfinize bakın diyor. Araba sizin diyor. Baş usta. Ustabaşı. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Berkay abinin arabadayız. İkinci gün. Özel bir kasnak yaptık içeriden. Hoparlörümüzü monte edeceğiz. Daha sonrasında arkada amfiliklerimizin ve sağ çeyrek panel kapamamızın kahve içmem lazım, evet kahve. Montajları yapılacak. Ondan sonra da arka D sütun dediğimiz, yani klasik parka pandizot, düz kesim özel tasarım yapılan polar malzemeden kaplanan ürünümüzün AXTON ATX 369 ile beraber montajları yapılacak. Aynı zamanda emeği geçenler bölümünde AXTON firmasının sahibi, Türkiye distribütörü, Elektro 34 Hamdi Benli. Merhaba. Onun dışında mahallemizin poğaçacısı, sabah kahvaltı yaparken güzel poğaçalar yapan falan. Böyle devam edeyim mi? Kahve aldığımız yer falan. Bildiğiniz gibi aracımızı zaten yapacağımız şeyleri bahsetmiştik. Şöyle bir amfi tasarımı yaptık biz. Yani kaba taslak aslında fotoğrafını paylaştık ama göstermek istiyorum. Yani bu araç panel van bir araba ve muayenesi her yıl yapılıyor. Dolayısıyla Berkay abinin benden özel bir isteği oldu. Dedi ki koltuk söküyoruz takıyoruz sürekli dedi. Biz de dedik ki severek kullandığı arabasını, yani şu kısmına yaptığı hiçbir müdahalede rahatsız olmasın istedik. Ön AXTON montajlarını tamamladık. MIT takımı. ATC 165 Komperant.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah, sorun sadece benimle. Sorun benimle.
Sorun benimle.
Bir kuş gibi kanatlı.
Selamünaleyküm. Cumartesi saatimiz şu anda 7.30, aracımız tamamıyla bitti. İstersen sağ tarafa gel, hem biraz anlatayım. Işık da yapalım ekstra. Şimdi ne yaptık? Öncelikle burası çok kötüydü. Sallanıyordu, takır takır sesler vardı. Hem arkasını topladık, hem 408'e montajını yaptık. Araç sahibi bana şu parçanın yenisini getirmişti. Ama yan sanayiydi. Rengini de beğenmedim, plastik kalitesini de beğenmedim. Orijinaline sadık kalarak bunu koruduk. Direklerde AXTON ATC 165'lerin üst frekans tweeter'ları var. Onları A-pillar direkt bölgesine güzel bir şekilde monte ettik. Onun dışında arka tarafa geçeceğiz. Arka kısımda zaten Berkay abi gelmeden önce çok uzun zaman önce şu subwoofer'ı almıştı. Kenwood'un 3017 serisi 400 RMS güzel bir subwoofer. Bu subwoofer'ı kullandık. Arkalarda Kenwood yapacaktık ama Axton'dan yürüyünce yine Axton'un ATX 369 serisi çok güzel 100 RMS'lik bir koaksiyelini tercih ettik. Ön tweeter'lar çok güçlü olduğu için bu yakışıklı T40'ları arkaya taktık. Çünkü şey çok seviyor. Berkay abi bu 710 X'lerde arkasında, doğru değil mi İrfan, bu Kenwood yazısı var ya.
Evet.
Onu çok seviyordu. Bir Kenwood yazısı yaptık arkaya. Ortada Mehmet abimiz bize güzel bir tasarım yapmış. İşte Airflow yapmış buraya. Bagajı kapattığımız zaman buraya tam geldiği için subwoofer'daki bir takım efektleri biraz daha rahat alabilmek için. Onun dışında bahsetmek istediğim bu arabada amfiler var. Amfi bölümü var. İstersen içeriye geçelim. Bu arabanın sağ ve sol. Şimdi birazdan araya resim olarak ben ekleyeceğim. Böyle kendi kapakları vardı mavi renk. Ama böyle 16 santim hoparlör takmışlar tweeter'la beraber. Biz dedik ki bu araba van olduğu için, sürekli de muayeneye gittiği için, yani her yıl muayeneye gittiği için aracın koltuklarına ya da koltuk bölgesine bir şey takmak yerine bu bölgeleri kullanmayı tercih ettik. Axton'un zaten 4x100 ve 2x150 RMS amfilerini kullandık. Çok ciddi cihazlar. Yani 4 ohm'da 4x100 RMS verebiliyorken 2 ohmaja düştüğü zaman 160 RMS gibi bir değer veriyor kanal başı, 4 kanallı. Bunu da köprülü kullanıp 400 RMS subwoofer olarak kullandık. İstersen buraya da gel. Tabi orayı yapınca burayı da aynı şekilde polar kumaştan kaplayarak düz ve kapalı bir bölge elde ettik. Aslında kısa bir dinleti yapabilirim İrfan. Ne diyorsun?
Olur abi.
Berkay abi.
Efendim abi.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Beğendin mi?
<laughs> Beğenmek ne kelime. Ben şu an olayın şokundayım.
Bak bir şey söyleyeyim mi? O tizler arkada daha güzel oldu. Berkay abi öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Şimdi bak ben buradan sana önce bir benim test klasörümden Destinos.
Şu an en heyecanlı andayız zaten.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime ki?
Abi tanıştığıma çok sevindim.
Ben de memnun oldum abi. Eline koluna sağlık.
Allah.
Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Sağ olasın. Eline emeğine sağlık.
Berkay abimin arabasını yaptık. Kendisine teşekkür ediyorum Samsun'dan buraya kadar benim için geldiği için.
Ben teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda babasına, amcasına teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
İyi günlerde kullan.
Sağ ol abiciğim. Hayırlı işlerin olsun inşallah.
Berkay abi Samsun'a selam söyle ama müzik sisteminden söyle.
Değil mi? <laughs> Aynen abi.
<laughs> Eksik olma.
Teşekkür ederim her şey için. Sağ olasın.
Tanıştığıma sevindim tekrardan.
Ben de abi. Görüşmek üzere.
Eksik olmayın. Görüşürüz.
Ben de orada bineriz belki.